Başkanım hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Başkanım. Görüyorsunuz dükkanda iş yok. Başkanım dükkan bizim olmasına rağmen.
Ben Gım Gım Partisi Genel Başkanı Zülküf olarak size söz veriyorum. Seçilirsem bu Çayırova'ya en iyi hizmeti ben yapacağım. Çayırova'yı Paris'e çevireceğim. Paris'e kimse işsiz kalmayacak.
İnşallah başkanım, görüyorsunuz.
Olacak. Her şey güzel olacak. Eğer bu Çayırova'yı herkesi mutlu etmezsem o zaman deyin.
O zaman oylar sizin başkanım.
Eyvallah, eyvallah. Yani bir değişime artık ihtiyaç var.
Bence de.
Halk geçinemiyor. Bunların farkındayız. Bunları görüyoruz. Bunları çözeceğiz, çözeceğiz. Allah'ın izniyle.
İnşallah başkanım.
Sıkıntı yok.
Kendinize iyi bakın.
Başkanım, başkanım işe ihtiyacım var başkanım. Geçen de geldiniz hiç icraat yapmadınız başkanım.
Ya size iş bulduk ya. Hadi oradan, hadi oradan.
Bulamadınız başkanım. Başkanım kameraları biliyorsunuz arkadaşlar yaptığınız yok başkanım.
Bırakın, bırakın, bırakın.
Oğlum sen hayırdır lan? Neyin peşindesin lan sürekli bizi takip ediyorsun ha? Kimin adamısın oğlum sen?
Abi ben kimsenin adamı değilim. Biz de seçimlerden seçime gelince kendimize kopuruyoruz abi. Yolumuza bakıyoruz biz de.
Ha öyle desene oğlum ya.
Aynen abi ya.
Demek öyle ha.
Aynen.
Al şunu.
Sağ ol abim.
Şunu da al.
Eyvallah abim benim. Çok sağ ol.
Sen şimdi bunları git diğer partilere yap, tamam mı?
Tamam abi.
Heh. Zülküf Başkan seni zengin eder. Güven ona, tamam?
Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi eyvallah.
Provokatör seni, terbiyesiz. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Başkanım ben bir seyyar satıcıyım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir durun, bir durun.
Başkanım ben bir seyyar satıcıyım. Başkan geliyor kaldır. Başkan geliyor kaldır. Başkan geliyor kaldır. En sonunda bu başkanın anasını başkanım. Dur lan nereye götürüyorsun beni?
Ne diyor bu ya?
Dur. Tezgahımı yıktılar. Başkanım korumalarımı bırak seninle konuşacağım. Başkanım ben ne yiyeceğim? Ne içeceğim? He? Lan pezevenk gibi yapacağım başkanım.
Hasan?
Buyurun.
Teoricikle ne oluyor be ya?
Zülküf Başkan gelmiş.
O hangi parti?
Gımgım Partisi.
Gım gım.
Ha?
Aa, ben şimdi ona gününü göstereceğim.
Bakalım ne yapacak? Alabilir mi bu seçimde?
Bir bok yapamaz o.
Öyle mi diyorsun?
Bak sen şimdi muhtarını gör. Bak bakayım.
Hadi bakalım.
Dur, dur, dur. Ben iş lazım bana.
Allah. Ne diyor ya bu? Ne, ne diyor?
Başkanım.
Oo, vekilim. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Başkanım. Provokatör muhtar bu.
Ha, fark ettim bu.
Ha.
Muhtarım merhaba.
Beni tanıdı mı?
Tanıdım tanıdım. Ne işiniz var burada?
Ha.
Sizin köyünüzde olmanız gerekmiyor mu? Halk hizmet bekler. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Seçim yaklaştı yine atıp tutup duruyorsunuz. Bir bok yaptığınız yok.
Nasıl yaptığımız yok ya?
Halkı niye kandırıyorsunuz?
Neyi kandırıyoruz? Seçilelim. Sizin sağlık ocağını da getireceğiz. Telefon...
Telefon çekmiyor sorununu halledeceğiz. İlk önce seçilmemiz lazım ama bizim. Öyle olmuyor ki. Oy yoksa seç- seçilmiyorsam ben nasıl hizmet edeceğim?
Langır langır konuşup gidiyorsunuz. Bir bok yaptığınız yok.
Ne diyor bu ya?
Hop hop, karşında vekil var senin.
Terbiyesiz ya. Terbiyesiz ya. Terbiyesiz ya. Sen provokatör, sen karşı partinin adamısın.
Provokatör bu ya.
Terbiyesizlik yapma. Biz burada hizmet yapıyoruz. Çayırova'ya hizmet getirmek için geldik buraya. Terbiyesiz. Muhtarmış.
Sikeyim böyle muhtarım vekili mi?
Senin de ayağını kaydıracağız. Rahat ol sen. Küfür ediyor. Ben biliyorum sen kimin adamısın. Şşt, terbiyesiz. Muhtar olmuş ama adam olamamış. Lan bu provokatör de her yerde karşımıza çıkıyor ya.
He ya gidelim vallahi.
Gidelim bak. Bunlar şimdi bu milleti toplar. Bu gelir bu.
Vallahi ya. Koş başkanım. Başkanın kapısını açın hemen.